Arkadaşlar, taahhüt ettiğimiz üzere üniversite iradesini tanımayan rektörlük atamasına karşı hep birlikte yürüttüğümüz mücadeledeki son gelişmeleri bu haftada sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 1 Ocak'tan beri ilkelerimizin arkasında durduğumuzu gerek kamuoyu nezdinde gerekse kurum içi kanalları işleterek beyan etmekteyiz. Hocaları, öğrencileri, mezunları ve emekçileriyle birlikte tüm Boğaziçi Üniversitesi bileşenleri bu atamayı kabul etmemektedir. Bugüne, yani 22 Ocak'a kadar üniversitemizde rektör yardımcılığı görevini kimsenin kabul etmemiş olması bu kolektif iradenin başarısıdır. Yöneticilerin liyakat kıstaslarına uygun olarak demokratik yöntemlerle belirlenmesi hem bilimsel üretim hem de eğitim kalitesi açısından elzemdir. Bundan vazgeçmeyeceğimizin altını çiziyoruz. Geçtiğimiz bir hafta içerisinde atılan adımlar şunlardı. 1. Hocalar olarak rektörlük binasının önünde her gün gerçekleştirdiğimiz öğlen nöbetleri bu haftada soğuğa rağmen devam etti. 2. Üniversitenin tüm bileşenleri taleplerini ve nasıl bir üniversite istediklerini tartıştıkları toplantılar gerçekleştirdiler. Bu toplantılarda vurgulanan noktaları karşılıklı olarak paylaştık. Boğaziçi Üniversitesi için Mezunlar Girişimi'nin 15 Ocak'ta yaptığı basın açıklamasına hocalar ve öğrenciler destek verdiler. 3. Boğaziçi öğrencilerinin önerdiği Kelepçesiz Üniversite Açık Ders Dizisi 15 ve 17 Ocak'ta iki öğretim üyemizin gerçekleştirdiği derslerle başladı. Hem akademik hem de güncel konularda tartışma platformu yaratan bu derslere önümüzdeki haftalarda devam edilecek. 4. Hocalar ve öğrenciler bu haftada birçok basın ve yayın organında Demokratik Üniversite Yönetimi ve Boğaziçi Üniversitesi'nin akademik hayatı üzerine görüş bildirmeye devam etti. TÜBA'nın Kasım 2020'de yayınladığı Türkiye Bilim Raporu da dahil olmak üzere Boğaziçi hakkında dolaşıma sokulan birçok gerçek dışı iddia çürütüldü. 5. Berlin, Paris, New York, Sydney gibi birçok kentte mezunlarımızın öncülüğünde gerçekleştirilen dayanışma eylemleri artarak devam etti. Mezunların başlattığı destek kampanyası 4700 imzaya ulaştı. ODTÜ öğretim görevlileriyle bir görüşme gerçekleşti. MESA, Scholars at Risk, EuroMed Rights, PEN America'da dahil olmak üzere birçok kuruluş Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan rektör atamasını ve kampüste süregiden polis varlığını kabul edilemez bulduklarını açıkladılar.
6. Bu haftada hiçbir surette mazur görülemeyecek birçok üzücü olay gerçekleşti. ODTÜ'de öğrenci asistanları Boğaziçi'ne destek vermek için katıldıkları eylemden dolayı işten atıldılar. Farklı üniversitelerdeki öğrencilerin Boğaziçi'ne destek toplantıları güvenlik güçlerinin gölgesinde gerçekleşti. 15 Ocak'ta Boğaziçi Üniversitesi mezunları tarafından gerçekleştirilen destek eylemine katılmak isteyen mezunlar okula alınmadı. Mezunlara destek vermek isteyen hocalar da polis taciziyle karşılaştılar. Üniversitenin etrafındaki polis ablukası bu haftada devam etti. Önümüzdeki günlerde toplantı ve protestolarımız devam edecek. Bugün Üniversite Nedir başlıklı söyleşi ve yarın Kamu Üniversitesi için özerklik arayışı, geçmiş, kriz, gelecek başlıklı bir panel düzenlenecek. Bitirirken öncelikli olarak üniversitemizi ve Rumeli Hisarüstü Mahallesi'ni çevreleyen ağır polis ablukasının derhal kaldırılmasını talep ediyoruz. Özerk ve demokratik üniversite mücadelemize devam ediyoruz. Buradayız, kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.